Arkadaşlar bugün kuşlarımızın uçum videosu olacak. Bir tane mavi, bir tane Arap, bir tane de Arap. Telefonu yerleştirerek inşallah düşmez. Kuşları bir ayarlayayım, tutayım. Evet. Arap çok oynadı da. Bir tane kuş düştü lan. Amına koyayım. Kuş düştü dedim, güzel video çekeyim. Amına koyayım. Ha, düşmemiş. Hay burada. Arap çok oynadı da çekemedim. Arap çok oynadı. Arap çok oynadı. Ay şu Arap dişi çok oynadı da çekemedim hayvanı. Neyse. Arkadaşlar. Ne yollarla kuş uçurmaya çalışıyoruz. Bir de şimdi indireceğim onları. Onu bir düşürün. Hani çok zor. O dişiyi az keşke uçurmasaydım. yirmi tane yaklaşık takla attı hayvan. Amına koyayım. İyi ki de atmadı kendini yere. Ya yirmi tane değildi. altı yedi tane falan patlattı. İnanmayanlar. İnanmayın kardeşim. Neyse. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Gördüğünüz gibi bir tane kuşum burada. Öbür iki Arap'ım da burada. Onlar eş. Öbür iki Arap'ım da burada. Hadi ben rastgele görüşürüz.